Açıklama trafiği çok yoğun. Bugün de çok önemli bir gündü liderlerin verdikleri mesajlar açısından. Önce e, Prag dönüşü e, Erdoğan'ın yaptığı değerlendirmeler vardı. Kılıçdaroğlu hemen arkasından cevap verdi. Ama bu açıklamaları değerlendirmeden önce e, bunun çıkış noktasına e, bakalım isterim sizinle birlikte. O da Kılıçdaroğlu'nun başörtüsüne yasal düzenleme e, adımı. E, ne dersiniz? Bu adım bir pas mıydı? Bazılarının değerlendirdiği gibi kendi tabanı açısından bir hayal kırıklığı mıydı? Küskün ya da endişeli muhafazakarların gönlü mü kazanıldı? Bu adımın siyasi sonuçları ne oldu sizce?
Bu bir pas değildi. E, aksine e, Sayın Kılıçdaroğlu e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, muhafazakarların endişesi karşısında güvenilir e, bir parti göstermek için bunu yaptı. Yani siyaseten e, mevzi kazanmak için, siyaseten mesafe kazanmak için bunu yaptı. E, aslında e, Türkiye'de hukuken böyle bir güvenceye ihtiyaç yok. E, Türkiye bundan sonra yirmi sekiz Şubat'ları yaşayamaz. Böyle bir şey hayal bile edilemez. Ayrıca Türkiye'de e, başörtüsü yasaklansın e, diyen taban da artık hiçbir siyasi etkisi olmayacak kadar küçüldü. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaygın olan e, taban da e, artık başörtüsü yasağının çağ dışı bir davranış olduğunu görüyorlar. Buna hukuken hiçbir ihtiyaç yoktu. Hala da ihtiyaç yok. Ancak Kılıçdaroğlu yarın da olmayacağını düşünüyorum.
Yarın da olmayacağını düşünüyorsunuz bunu söylerken.
Yani Türkiye geri gitmeyecekse, Türkiye e, geldiği şehirleşme düzeyinden, dünyaya açılma düzeyinden, eğitim düzeyinden, e, ekonomi düzeyinden çok daha geriye gitmeyecekse, e, askerin emriyle hareket eden bir toplum haline gelmeyecekse e, başörtü yasağı da gelmez. Zaten başörtü yasağını Türkiye'ye askerler getirdiler. Bu yasağı ilk te- telaffuz eden Kenan Evren'di.
Evet.
E, bu yasağı e, çok ciberut bir şekilde uygulamaya koyan da yirmi sekiz Şubat e, asker yirmi sekiz Şubat'ın komutanlarıydı. Bundan sonra böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmayacağı halde Kılıçdaroğlu bunu niye yaptı? Sayın Erdoğan, Türkiye'de bir başörtü problemi hakikaten söz konusu olmadığı halde, çözüldüğü halde, bu çözümü de evet kendisinin büyük gayretiyle bu çözüm sağlandığı halde hala başörtüsünden bahsediyordu. İşte kızlarımızı e, gözyaşları içinde sınıftan uzaklaştıranlar, okul kapısından kovanlar, hatta camilerimizi yaktılar gibi, çok şükür olmamış, e, asla olmayacak olan e, bir takım e, isnatlarda da e, bulunarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi sekiz Şubatçı bir parti, yirmi yedi Mayısçı bir parti, bin dokuz yüz otuzların, bin dokuz yüz kırkların rejimini hala içinde bir gizli plan, bir tür takiye olarak saklayan bir parti gibi göstermeye gayret ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişimi reddediyor. Çünkü Sayın Erdoğan'ın böyle milliyetçi, muhafazakar, dini hassasiyeti olan geniş kitleleri bu iktisadi yoksullaşma ortamında kendisine bağlı tutabilmek için elinde tek koz var. Aman Cumhuriyet Halk Partisi gelirse. Nedir o Cumhuriyet Halk Partisi? Aa, bunlar yok mu, camileri ahır yaptılar, camileri yaktılar, bira şişeleriyle camilere girdiler. Bunlar teröristlerin destekçisi. Dikkat ederseniz ekonomide kötü yönetimin doğurduğu yolsuzluğu, yoksulluğu, problemleri örtmek için kullanılan dini bir motivasyon. Ee, bir tür vatani duygulara hitap ederek karşı tarafı hain göstermek.
Evet. Evet.
Bunun karşısında da Kılıçdaroğlu hayır biz öyle değiliz. Ee, eskiden beri biz aşağı yukarı ne zamandan beri Kılıçdaroğlu'nun kendisi genel başkan olduğundan beri Cumhuriyet Halk Partisi başörtüsü yasağına karşıdır. İşte bak o kadar samimiyiz ki sadece partimize tesettürlü, başörtülü kadınları almakla, onlara görev vermekle parti içinde kalmadık. Şimdi bir kanun teklif edeceğiz. Artık bundan sonra başörtü istismarı kalmasın. Başörtü yasağı korkusu kalmasın. Böyle bir niyetle yaptı. Ama Erdoğan e, kurnaz davrandı. E, bunu kendisi de söylüyor. Yani bir pas verdi, e, golü biz atacağız diye.
Evet.
E, böyle düşünüyor. Halbuki bu meselenin çok şükür toplumdaki bir kavga unsuru bitti. Başka kavga unsurlarını, başka kutuplaşma unsurlarını nasıl ortadan kaldırırız diye ele alması lazım.
Evet. Evet, toplumsal barış için bir fırsat olarak da değerlendirilebilirdi.
Akılcılık ve sorumlu politika bunu gerektirir. E, ama Türkiye'deki cari politika o pas verdi, ben gol atacağım politikası.
Evet, şimdi iki hortlama gerçekleşti sanki bu e, tartışmanın ardından. Bir tanesi az önce e, sizin bahsettiğiniz e, iktidarın hortlattığı geçmişe dönük e, bir takım hatırlatmalar. Bir diğeri de C H P'nin kendi e, tabanında yine geçmişe dönük. Eğer böyle bir kapı açılırsa e, buradan bu çizilen çerçevenin çok ötesinde e, noktalara varılabilir mi endişesi. Gerçekliği var mı ya da nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi biraz önce söyledim, yani Türkiye'de eğer yeniden başörtü yasağı gelemezse Türkiye'de laik seküler kesimin korktuğu baskılar da gelmez. Ha, siyasi iktidarlar taraf tutabilirler, yandaşlık duygusuyla, ta tarihimizi öteden beri zehirleyen partizanlık duygusuyla, tırnak içinde bizden duygusuyla bir takım yanlış tercihlerde, doğru tercihlerde bulunabilirler. Ama Türkiye'de yirmi sekiz Şubat'ta başörtülülere yapılan baskı şeklinde, çapında, niteliğinde başı açık kadınlara bir baskının olması hayal dahi edilemez.
Hı hı.
Kaldı ki Türkiye'de giderek sekülerleşme gelişiyor.
Türkiye'de giderek başörtüsünün simge olmaktan çıkması o konudaki davranışların yumuşamasına yol açıyor. Eskiden başörtüsü bir tür sipere yatmış askerin elinde bayrak gibi bir kutsiyet, bir mücadele ruhu taşıyordu. Şimdi iktidarda e, bu heyecanını kaybetti. Hatta e, başı örtülüyken başını açan kesimler, AK Partililerin medyaya yansımış sözlerini hatırlayalım, çocuklarımıza laf geçiremiyoruz.
Hı hı.
Bu neden? İşte şehirleşme, eğitim, dışa açılma, gençliğin başka bir atmosferde. E, yani e, İslam davasının mücadelesi içerisinde yetişen bir gençlik değil. İslam davası adına yapılan politikaların nasıl sonuç verdiğini görerek yetişen nesil geliyor. O nesli de AK Partililer kendi çocuklarına söz geçiremiyorlar.
Evet.
O yüzden laik kesimde herhangi bir endişe olması tamamen akıl dışı, tamamen vehim niteliğindedir.
Peki, e, hı hı.
Bir şey daha söyleyeyim. Laik kesimde bunlar bizi İran yapacak, bunlar zorla başımızı örtecekler endişesi vardı, değil mi? Bir tek kişinin başı zorla örtülmedi. Örtmek isteyen olsa bile iktidarda bunu yapmaya e, imkanı yok, bunu realize edemez.
Evet ama ama yaşam tarzına müdahaleden söz edebiliriz.
Yaşam tarzına eleştirel düzeyde, yani hiçbir yerde plaj yasaklanmadı. Hiçbir yerde şortla gezme iktidar uygulaması olarak gerçekleşmedi. Ama ortamdan belki cesaret alan bazı münferit şahısların çok çirkin davranışlar oldu kadınlara karşı. O, o iktidar uygulaması değildi.
Peki e, bunu
İktidarın yarattığı iki türlü büyük kaygı var.
yani işte konser yasaklarıdır, e, iç, içkiye ilişkin e, bir takım e, böyle çok keyif alarak yapılan zamlardır, e, müziğin belli bir saatte susturulmasıdır, e, belli kesimlere işte uygulanan bazı, yani bu, bu listede uzatılabilir.
Bir, siyasi özgürlüklerin bastırılması. İşte ancak bu kadar.
Yani sonuçta böyle bir e, böyle bir algısı, böyle bir hissiyatı yaşam tarzına müdahale açısından bir kesimin var.
Bunda bu verdiğiniz örnekler vaki, bu verdiğiniz örnekler gerçek. İşte ancak bu kadarını yapabiliyorlar.
Evet, evet,
İçki yasaktır diyemiyorlar. Herkes başını, bütün kadınlar başını örtü İran'daki gibi diyemiyorlar.
evet, evet, evet.
Bizi İran yapacaklar korkusu geçerli değilmiş.